Merhabalar, bu videoda sizinle uzun zamandır beklediğiniz bir konuyu paylaşacağım. Beklediğiniz derken yani takipçilerimin bana sık sık sorduğundan bahsediyorum. Yoksa şey tribinde değilim yani hani ya videolarım çok bekleniyor, çok isteniyor. Lansmanlar falan, çok meşgulüm ya. Hayır, öyle bir tripte kesinlikle değilim. Ben LYS'de 6000. olmuştum. O zamanlar hukukta TM2'den giriliyordu. 6000 küsürüncü olmuştum. YGS'de de YGS 5'te 30.000 küsürüncü olmuştum. Ben size bu videoda işte salı günü 5 saat çalışın, çarşamba günü 1000 soru çözün gibi şeylerden bahsetmeyeceğim tabii ki. Ki zaten öyle şeylere inanmadığımı daha önceki videolarımda da paylaşmıştım. Daha önce derslerle ilgili verdiğim tüyoları görmek isterseniz onları da buradaki oynatma listesinden bulabilirsiniz. Ben zaten İstanbul Hukuku kazandım dediğim günden beri bana bir sürü nasıl kazandın, işte YGS'de ne yapalım, LYS'de ne yapalım, kaç soru çözdün, kaç soru çözdün gibi şeyler bana çok fazla geldi. Şimdi ben birazcık da olsa bunlara yanıt olabilmek adına böyle bir video çekiyorum. Bu arada hukuk okumak isteyenler için işte hukuk nasıl bölüm tarzında falan da bana sorular geldi. Hukuk okumakla ilgili de birkaç tane video çekeceğim. Hatta stresle ilgili bir video daha çekebilirim. Ve ders nasıl çalışılır tarzı bir şey de çekebilirim. Yani bu aralar öyle videolar çekmeyi düşünüyorum. Şimdi hemen başlıyorum. Öncelikle ne kadar vaktiniz kaldığı bu videoyu yüklediğimde tam olarak bilmiyorum. Fakat ne kadar vaktiniz kalırsa kalsın, isterse bir saatiniz kalsın, isterse bir yılınız kalsın. Her zaman önemli olan düzenli olmaktır, İstikrarlı olmaktır. Bir gün 1000 soru çözüp bir gün 0 soru çözerseniz başarıya uzaksınız demektir. Yapmanız gereken, öyle bir şeyiniz varsa, yapabiliyorsanız eğer 1000 ve 0 yerine 500, 500, 500 çözmek her zaman sizin için çok daha faydalı olacaktır. Bunun sebebi bünyeyi ders çalışmaya alıştırmaktır ve ders çalışmayı bu 1-2 sene boyunca kendinize bir ilke edinmektir. Eğer böyle yaparsanız, kendinize düzenli bir program oluşturursanız hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum ben. Bu videoyu yüklediğimde muhtemelen 1-2 ay falan kalmış olacak sınava ama onun dışında hani 10. 11. sınıfta olanlar da bu soruları bana soruyor. Onlar için de bu arada bir video çekmiştim. Onu da bakabilirler bu arada. Demek istediğim yani kendinize oturun bir gün gerçekten ciddi ciddi bir ders çalışma programı çıkarın. Kendi bünyenize göre. Gidip internetten örnek ders çalışma programı bulmayın. Ya da işte yapabiliyorsanız rehber hocanızla beraber yapın. Ama yapamayacağınız şeyleri söyleyin. Yani şimdi şöyle yaparsın. İstikrardan kastım şu. Bir gün hocanız size der ki 1000 soru çözeceksin. Oturur 1000 soru çözersin ama o kadar yorulursun ki birkaç gün boyunca ders çalışamazsın ve bu 1000 soru senin yararına değil zararına olur. Bu yüzden kendini en iyi sen tanıyorsun. Kendin yapabileceğin, en istikrarlı devam edebileceğin ders çalışma programını sen kendin yapabilirsin. Kaçta kalktığını, işte Ne zaman ya tuvalete gittiğin saati bile yazmana gerek yok. Hani o kadar ağır bir ders programı yap demiyorum. Ama en azından ders çalışacağın böyle ana belli kısımları bir programlama yaparsan çok daha rahat bir şekilde sınavı kazanabileceğine, hukuku ya da işte ilk 10.000'e girebileceğine eminim, ben inanıyorum. Peki bu programda sadece sizin bu ders çalışmanız mı olacak? Hayır tabii ki. Programınıza eğlenceli şeyleri de mutlaka ekleyin. Mesela haftada bir sinemaya gidebilirsiniz. 2 haftada bir sinemaya gidebilirsiniz. Tiyatroya gidebilirsiniz. Merak ettiğiniz filmler vardır, bunları izleyebilirsiniz. Ya da ne bileyim bir spora ilgilisinizdir mesela. Asla sınav senesi diye sporu bırakmayın arkadaşlar. Spor sizi aşağı indirecek değil, yukarı çıkaracak bir aktivite. Çünkü zihinsel olarak da sizi dinç tutacağı için çok faydalı olacaktır. Yaptığınız bir spor varsa ilgilendiğiniz veya hiç fark etmez, yürüyüş falan bile olur. Bunu mutlaka gün içinde bir yerlere sıkıştırmaya çalışın. Gün içinde olmasa da haftada 2-3 kez bir spor yapmaya çalışın. Çünkü beyniniz rahatlar. Sporun yanında size önereceğim bir şey de su içmek olacak. Çünkü arkadaşlar ne kadar az su içerseniz beyninize o kadar az şey vermiş olursunuz. Yani tabii ki de bunun bilimsel açıklamasını bilmiyorum ama yani gerçekten suyu az içmek baş ağrısına kadar her şeyi yapıyor. Su sizi zinde tuttuğu için daha fazla ders çalışma isteğiniz olacak. Psikolojik olarak da fiziksel olarak da size çok büyük bir faydası olacaktır. Günde 2 litre su içmeyi unutmayın. Ya çok tuvalete çıkıyorum falan gibi şeyleri de boş verin ya, çıkın, bir şey olmaz. Alın böyle yanınıza koca böyle şişeler. Sınav senesinde çok fazla etrafta karşılaşırsınız böyle bir litrelik, 1 litrelik diyorum, 1-1,5 litrelik su şişeleriyle dolaşan kızları falan. O çok oluyor. Siz de alın, masanızın bir köşesine koyun. Bol bol su için ki baş ağrınız az olsun. Ben ders çalışırken onu çok fark ediyorum. O gün eğer az su içmişsem az ders çalışabiliyorum. Çünkü gerçekten baş ağrım çok çabuk başlıyor ve dersi hemen bitiresim geliyor. Sosyal medyaya veda etmek tabii ki. Sosyal medyaya nasıl veda edebiliriz? Herhalde en zor kısım bu olacak anlattıklarımda. Çünkü maalesef hayatımızın en önemli parçası olmaya başladı. Artık bu telefon kullanmaktan elimizde şeylerin, tuşların izi çıktı yani. Bunu da bana bu arada babam söyler. İşte tuşların izi çıktı elinde falan filan diye, ne gerek var söyle laflara. Neyse işte sosyal medyadan kastım, eğer bir paylaşım, bir soru paylaşımı, bilgi paylaşımı yapmıyorsanız o WhatsApp'ı silmeniz gerekiyor artık. İşte ne bileyim sürekli eliniz Instagram'a, Snapchat'e gidiyorsa onları artık silmeniz gerekiyor. Arkadaşlar 1-2 ay kaldı. Bu kadar zor olmamalı sizin için. Silin, bu dediğim programı yapın. 1-2 ayda YGS'niz ne olursa olsun, tabii ki böyle hani 1 milyon tarzı şeyleri belki hukuk kazanmak için yeterli olmayabilir. Ama YGS'niz çekilebilir bir derecedeyse eğer o şeyleri silin, o programları silin. Gerçekten çok büyük faydası olacaktır. 20 bininci olacağınıza 10 bininci olursunuz. O kadar büyük bir faydası olacaktır. Gelen sorulardan en çoğu matematiği nasıl yapacağız, edebiyatı nasıl yapacağız? Şimdi onları anlatıyorum. Edebiyatı şöyle yapacaksınız arkadaşlar.
Matematik sınavından sonraydı sanırım edebiyat sınavı. Matematik sınavı bittikten sonra ümitsizliğe kapılmıyorsunuz. Oturuyorsunuz günlerce, bir hafta boyunca onu ezberle, deli gibi ezber yapıyorsunuz. Hiçbir şekilde moralinizi bozmayın. Önünüzde kalan sadece bir tanecik böyle kıytırık bir edebiyat sınavı. Arkadaşlar edebiyatı çok fazla gözünüzde büyütmeyin. Farkındayım ezber sıkıntılarınız var. Farkındayım işte sistem çok kötü. Bunun her şeyin farkındayım çünkü aynı yoldan ben de geçtim. Benim edebiyatı nasıl hallettiğimle ilgili bir video hazırlayabilirim yakın bir zamanda. Ama genel olarak edebiyat kursları var. Onları biliyorsunuzdur. Doping denen kurslar var işte. İnternetten sadece doping edebiyat falan yazarsanız bulursunuz. Durumunuz müsaitse böyle bir kursa gidebilirsiniz. Ondan sonra işte ne bileyim ya her şeyi yapabilirsiniz. Edebiyatta yazın. Mutlaka bol bol yazın. Çünkü siz mesela görsel hafızama güvenmiyorum falan filan deseniz bile siz bir şeyi hem duyup hem yazıp hem okursanız eğer aklınızda kalma ihtimalini %100'e kadar neredeyse çıkartırsınız. Böylelikle ezberiniz çok daha kolaylaşır. Ben şu anda hukuk okuyorum. Yani hukuk ne kadar inkar edilse de %50 ezberdir. Ben bu ezberi yapmaya çalışırken hem okuyorum, yani ya mesela dinliyorum önce bir, ondan sonra onları yazıya geçiriyorum, o yazılarımı okuyorum. Böyle bu şekilde anca beynime hem görsel hem duysal hem işitsel, duysal işitsel aynı herhalde. Neyse işte yani her türlü duygu organıma hitap etmeye çalışıyorum ki o şekilde hafızama daha fazla kazınsın. Yazın, mutlaka yazın. Eser, yazar hepsini böyle teker teker yazın birkaç kez. Onları yazdıktan sonra evde bağıra bağıra böyle etrafta dolaşa dolaşa okuyun onları. Böylelikle kendi zihninize iyice kazımış olacaksınız. Lys matematik ve geometri hepimizin korkulu rüyası, farkındayım. Matematik ve geometri bir kere ya hukuk okuduktan sonra çok özleyeceksiniz. Bakın ben derdim ki ya bir dersi insan niye özler? Özlüyormuş, gerçekten özlüyormuş. Hukuk okurken ben matematik ve geometri özledim ya. Böyle bir şey olabilir mi? Matematik, geometri bunları son zamanlarınız artık böyle rahat hissedin kendinizi. Oturun formülleri, bu formülleri ezberlemeniz gerekiyor biliyorsunuz. Matematik formüller yani. Lys matematik en azından formülden ibaret gibi bir şey. YGS'de birazcık daha mantık ağırlıklı olsa da. Şimdi o formülleri alıyorsunuz. Kendinize böyle bir tablo falan yapabilirsiniz. Tablo değil de işte neyse bir şeyler asacak yer yapabilirsiniz. İşte duvarlarınıza yapıştırabilirsiniz. Telefonunuzun üstüne yapıştırabilirsiniz. Gün içinde sık sık görebileceğiniz yerlere bu formülleri teker teker yapıştırın ve sürekli onlara aşina olun. Ve soru çözmeyi, çok fazla soru çözmeyi unutmayın. Bakın edebiyattan çok matematikte soru çözme olayı çok önemli. Çünkü sınırlı arkadaşlar, sınırlı yani nereye kadar farklı soru sorabilirler bize. Mümkün olduğu kadar farklı kaynaklardan, bir kaynaktan 100 soru çözeceğinize 10 kaynaktan 10'ar soru çözün. Aynı kapıya çıkmıyor hiçbir şekilde. Şunu söyleyeyim. Ne kadar farklı soru tipi, ne kadar farklı soru yazan kişinin Profilini görürseniz bu kadar fazla başarı oranınız artar. Başarı ihtimaliniz artar. Matematik başta olmak üzere tüm dersler için tabii ki bunu öneriyorum. YGS için de LYS için ama en önemlisi matematik ve geometri, özellikle geometride soru tipi görmek çok önemli. Yani her kaynaktan bir soru görmüş olun. Çünkü sonuçta o kaynakları yapan insanlar da bu komisyonda bulunabiliyorlar. Bu soru yazma komisyonu denir artık neyse işte. Orada bulunuyorlar falan filan. O yüzden mümkün olduğunca farklı soru tipleri görmeye bakın. Eksik konularınızı tespit etmeniz gerekiyor. Nasıl tespit edebilirim? İşte deneme çözerek. Şimdi YGS'de aynı öneriyi ben size vermiştim. Bunda da aynı şekilde pek bir fark yok. Deneme çözün, soru çözün, sonra her çözdüğünüz sorudan sonra yapamadıklarınızı sormanız, hocalarınıza sormanız dışında tabii ki yapamadığınız soruları bir bakın ya bu hangi konuymuş? Arkadaş ben niye bunu yapamıyorum? Bunu derine inmeniz gerekiyor. Yani teker teker yapamadığınız konuları her testten sonra bir yere yazın ki eksik konularınızı tespit edebilin. Zaten yapabildiğiniz sorular artık cepte. Onların size hiçbir faydası yok. Artık bitti, tamam, onlarla işiniz kalmadı. Sizin için önemli olan yapamadığınız sorular. Yapamadığınız soruları bir yere yazdıktan sonra, yapamadığınız soruları değil, yapamadığınız soruların konularını bir yere güzel bir deftere şöyle bir liste çıkartın. O konulardan etrafınızdaki kişilere, hocalara, işte YouTube'daki videolardan vesaire öğrenebilirsiniz. Bu konuları öğrendikten sonra o konudan mesela oturup bir 10 soru çözün, kontrol edin. Bu videoları falan izledikten sonra bir bakacaksınız. Normalde 10 sorudan 5 yanlış yapıyorken şimdi 10 sorudan 2 yanlış yapmaya başlayacaksınız. Gitgide böyle sistematik bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu yine program yapma şeyine geliyor. Programınızı yapın, eksik konularınızı tespit edin ve sistematik bir şekilde ilerlerseniz mutlaka başaracaksınızdır. Yani bunun başka bir ihtimali yok. En önemli şeylerden biri demeyeceğim, en önemli şey de stres konusudur. Fakat bu konuyla ilgili daha fazla şey söylemek istemiyorum. Çünkü bununla ilgili birkaç tane video çektim. Onları da az önce gösterdiğim oynatma listesinden bulabilirsiniz. Stresle ilgili videoları da mutlaka izlemelisiniz. Şimdi bir tık daha böyle spesifik bir öneride bulunacağım. Güneşin ilk doğduğundan sonraki bir saat falan metabolizmanın en yüksek olduğu zamandır. Eğer o vakitte uyanabilirseniz, ki uyanın, mutlaka uyanın. Ben mesela günde arkadaşlarım 5 saat çalışıyorsa ben 3 saat çalışıyordum ama o 1 saatini güneş doğduktan sonraki bir saatte çalışıyordum. Bu vakit gerçekten metabolizmanın en yüksek olduğu, işte beynin en iyi çalıştığı ve ezberin en iyi yapıldığı vakit. O vakitte kalkıp ders çalışırsanız normalden bence yani 100 kat daha fazla verim alacaksınızdır. Ben buna inanıyorum. Mutlaka o vakitte de çalışmanızı öneriyorum. Söyleyecek başka bir şeyim sanırım yok.
Matematik bittikten sonra lys edebiyatı lütfen koy vermeyin. YGS'm kötü geldi ne yapacağım falan diye moral bozmayın. Çünkü 100 bin, 200 bin olanlar bile bir şekilde çekip LYS'de bunu çekip güzel hukuk fakültelerinde okuyabiliyorlar. Sizin önünüzde bir sürü sayısalcı var. Onların çoğu zaten LYS'de aradan çekilecek, yani TM2, TM3 olduğu zaman aradan çekilecekler. O yüzden lütfen umutsuzluğa kapılmayın. Bu 2-3 ayı çok güzel değerlendirin. Çok güzel ders çalışın. Düzene uyun, sistematik ilerleyin falan filan. Feşmekan, işte stres yapmayın falan filan. Tamam, daha fazla konuşmayacağım çünkü boğazım gerçekten çok ağrıdı. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Sorularınızı mümkünse yorum olarak bırakın. Eğer mümkün değilse Snapchat'ten, Instagram'dan falan yazabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımı aşağıda açıklamalar kutusundan bulabilirsiniz zaten. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız ve videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.